Selamünaleyküm efendim. Ben ilim falan bilmiyorum. Cehd adamıyım. Ezber yapamıyorum. Okusam da aklımda kalmıyor okuduklarım ama muhabbet noktasında Aczmendileri ve siz efendimi canından aziz bildim. Bizim de Risale-i Nur'a talebe olmak gibi bir bahtiyarlığımız olabilir mi? İlim yeri başka. İlmin yeri başka. İmanın yeri başka. İslam'ın yeri başka. Bunların her birinin bedende yeri var. Ciğerin yaptığı vazife midenin yaptığı vazifeden aşağı değil. Midenin yaptığı vazife bağırsağın yaptığından aşağı değil. İlahir böbreğin yaptığı şey efendim ne bileyim işte kan dolaşımı kalbin yaptığından aşağı değil. Bunların her birisi kendi yerinde riyaseti var. Her birinin kendi yerinde krallığı var, saltanatı var. Onu oradan aldın mı beden gider. Küçüğü büyüğü yok. Bu imani, İslami meselelerde de işin aslı muhabbettir. İlim değildir. Yani biz çok yüksek faziletlere, kemalatlara, Risale-i Nur'a vakfiyetimiz vesairemiz olduğu için Aczmendi olan adam yanlış kapı çalıyor. Bunların hiçbirisi Aczmendi olmak için sebep değildir. Bunlardan birisi ortadan kalktı mı demek ki o da balık, sudan çıkmış balık gibi ortada kalacak. İşin aslı muhabbettir, kalptir, sevgidir. Eğer kalbinde sevgi varsa, muhabbet varsa sen zaten hakiki Aczmendisin, hakiki Risale-i Nur talebesisin. Ama ilim öğrensen güzel bir şey yani. İlim, Risale-i Nur bilsen çok güzel bir şey. Ama bilmesen dediğin gibi, yani ben her zaman onu söylüyorum, avam-ı nas ilim almaya müsait değildir. İlim almaya müsait değil. Mesela çok basit bir misal söylüyorum ki benim teyzemin başından geçmiş bir, geçmiş bir hadise, bizim şeyin kaynanası Ali Haydar kardeşin, Gülay'ın ana, Gülay'ın nenesi, anası değil, Gülay'ın nenesi. Şimdi köy ekin zamanı, şey ekini biçme zamanı, yaz. Bunlar ırgatlığa gidiyorlar. Yani ekin biçiyor, akşama kadar, akşamda ne ücretini alıp gidiyor.
Yine böyle toplanmış on beş yirmi tane köy hanımı, adam götürüyor, tarlayı biçtirecek. Adam da müzip bir, o köy çok müzip bir köydür. Adam diyor ki, vay da hanım teyzeme. Ha söyle diyor. Vay de diyor. Sen diyor gideceksin, söğüt ağacının kölgesinde oturacaksın. Akşama kadar bir tek kelime söylemeyeceksin. Herkes ne kadar ücret alıyorsa o kadar ücreti sana vereceğim. Diyor, vallahi diyor on ücret versen yine susmam. Niye susacakmışım? on ücret versen yine susmam. Şimdi mesela kabiliyettir yani, bu fıtrat öyle. Şimdi bir ameleye hepsini istisna etmiyorum. Bazı çok şartlardan dolayı girmiş yani o işi yapıyor ama bazıları var ki hakikaten bu kardeşin dediği gibi ezber edemiyor, alamıyor kafası. Bizim e, yatılı okulda bir tane Kemal ne vardı? Bir Kemal vardı. Ya çocuk sabah akşam çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Yani <laughs> bizim yarım saat derse bakmamız o adamın iki gününü alıyor. Yine de yapamıyor. Hıfzını alamıyor, hıfzını alamıyor. E şimdi bu adam nur talebesi olamaz mı? Olur. Bizim işimiz ilim değil. Yani nur talebesi olmanın şartı ilim değil. Fesahat değil, kemalat değil, bilmem uçmak, göçmek, şu etmek, bu etmek değil. Muhabbet. Muhabbet. Sevmek. Kalben sevmek. Muhabbet etmek. Bizim rabıtamız. Muhabbet rabıtasıdır. Ötekisi olursa iyi, olmasa canı sağ olsun. Onun için bu kardeşimiz de keşke ilimle olabilse, ilim de alabilse, Risale-i Nur ilmi de alabilse ama dediğim gibi ameleye desen ki kardeşim aha şu dört mısrağı ezberle akşama kadar al, al yömyeni. Eğer bunu ezberleyemezsen akşama kadar kürek çamur atacaksın. Adam hiç o şiire bakmaz bile. Ben işimi biliyorum der, kürek atar. Onun için bu kardeşimiz de bilsin ki bizim işimiz muhabbettir. Kalbi muhabbet, kalbi rabıtadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çevresindeki ileri gelen alim zatlar müstesna, sahabe-i kiramdan ilim noktasında İmam-ı Azam'dan on sene, yirmi sene ders alacak sahabe vardı.
Ama <laughs> Resulullah'ın yanında olduğu zaman da diyor, sahabenin atının burnundan çıkan nefes ümmetin diğer bütün büyüklerinden yukarıdır diyor. O iş başka, o iş başka. Onun için tebrik ediyorum ki muhabbetle Aczmendi'ye bağlısın, sen Aczmendisin.